Efsane Kasım kampının üçüncü dersinden herkeslere selamlar. Ben Melih hocanız. Evet sevgili L G S canavarları, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda tıkırına gidiyordur. Geldik kampımızın aslında son dersine ama yazın bakalım yorumlarda bir video daha ister miyiz? Bir video daha şöyle karışık soru çözümü şeklinde de yapabiliriz. Bu şekilde de yorumlarda talebi görürsek hemen patlatırız bir video daha. Bilginiz olsun dedim ve ne yapıyoruz? Öncelikle tabii ki de eğer hala değilse kanala abone olmayı unutmuyoruz ki bu ara tatilden sonra da dolu dizgin, yani böyle neredeyse her gün iki günde bir filan sizi yine L G S matematik videolarına boğacağız ve rehberlik motivasyon videolarımız da tabii ki de devam edecek. Dolayısıyla kaçırmadan onları da takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın dedim daha baştan. Onun dışında o zaman kamp kitabımız gelsin. Bu arkadaştan ilerliyoruz biliyorsunuz. Eğer bu videoyla tanıştıysak seninle kamp hakkında da hemen kısacık bilgilendireyim. Buradan ne yapıyorum? Referans sorular çözüyorum. Yani bu kitaptaki bazı soruların kapsayıcı yine sorular seçtim sizler için. Bazı soruları ne yapıyoruz? Benzerlerini biz beraber çözüyoruz. Seni önce bir önden ısındırıyor, alıştırıyorum. Sonra diyorum ki git test beş soru ikiye atıyorum. Oradaki soruyla kendini pekiştir. Yani böylece ne oluyor? Sen kitapla baş başa kalınca hocam ben soru çözemiyorum derdin ortadan kalkmış olacak. Bu şekilde yavaş yavaş ısına ısına bu ara tatil kampımızı halletmiş olacağız. Ben niye netleşmedim az önce ya? Oğlum bize oynanan bazı oyunlar var, farkında mısınız? Neyse, oyun boyun dinlemeyiz. Biz L G S canavarıyız, affetmeyiz diyor ve seni kamp üç dersine aktarıyorum. Evet sevgili L G S canavarları, gördüğünüz gibi ilk sorumuz karekökten, haliyle bu kampın bu dersinde kareköklü ifadeler yapacağız. O zaman hadi başlayalım, lafı fazla uzatma hocam. Şimdi aşağıdaki şekilde verilen A B C D, C E F D karelerinin alanları sırasıyla yüz altmış dokuz kırk dokuz santimetre kareymiş. Buna göre B E kaçtır diye soruluyor. Şimdi bu nedir gençler? Bu bir tam kare sayı sorusudur. Biz tam kare sayıları öğrenirken ne demiştik? Ee, bazı sayıları ezberleyeceğiz demiştik. Hatta ne demiştik? birin karesinden başlıyorsun, ikinin karesi böyle yirminin karesine kadar şıppadanak ezbere bilmelisiniz. Örneğin bu arkadaşımızın alanı yüz altmış dokuz santimetre kare olarak bize bildirilmiş. O zaman diyoruz ki biz bunun bir kenarını buluruz. Yani şu B C kısmını buluruz. Bunu da nasıl buluyorduk? Hemen anlatalım. Kareköklü ifadeler, yani bu tam kare sayıların bize sunduğu büyük bir nimet vardı. O da şu. Karenin alanını biz karekök içerisine yazdığımızda dışarı fırtlayan arkadaş bu karenin bir kenar uzunluğu oluyordu. Dolayısıyla alanı yüz altmış dokuz olan arkadaşı da hemen ne yapıyorum? Kök içine yazıyorum. Bu bu arada hani tam çıkmaya da bilir. O zaman da A kök B biliyorsun çıkartabiliyorduk. Ama bu neyse ki ezbere biliyorsun. Neyse ki, neyse ki çalıştın sen bunları. O yüzden on üçü şıp diye yazıyorsun. Ardından kırk dokuzluk arkadaşın da bir kenarını Laps diye bulabiliriz. Bu da dışarıya çünkü yedi diye çıkıyor. on üç ile yediyi topladık, yirmi dedik. Isındık hocam birinci soruyla. Alev aldık. Haydi bizi ödeve gönder diyenler için de bir tık daha tabii zorlaştıracağım ödevi. Ödevimiz şu, yine mavi taraftayız. Test on dört soru iki ile bir tık daha bunun üstünde bir soruyla karşılaşacaksınız. Güzel bir pekiştireç olacak sizin için dedim ve soru iki number two ile devam ediyoruz. Aşağıdaki küplerin bir yüzünün alanı yine yüz altmış dokuz gelmiş. Bak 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 bak. Soruyorlar demek ki yüz altmış dokuz çok çıkıyor. Ve elli beş verilmiş. Haydi. yüz altmış dokuz iyiydi hocam, elli beş nereden çıktı? Buna göre soru işaretinin santimetre cinsinden aşağıdaki tam sayılardan hangilerinin arasında olduğu sorulmuş. Yani diyor ki en baştan en yukarıya kadar bana uzunluğu söyle. Şimdi bir, yeni nesil bir soru çözüyorsun. Sen bir dikkat et bakalım ya. İlk önce neye dikkat edeceksin? Birim verildiyse dönüşüm olup olmadığına çok dikkat edeceksin. Yani kendini artık yıldızlar mısın? Ne, ne bileyim e, yanına kuru kafa falan mı çizersin? Ne yapar? Hadi nasıl bir fantezin varsa ben bilmem. Onu oraya iliştiriyorsun o ünlemi. Hemen daha ilk soruyu okur okumaz. Neden? Çünkü bir dönüşüm varsa aman Allah korusun soru gidebilir. Tamam mı? Şıklara da gider koyarlar o dönüşümsüz halini. Aman oralarda takılmayalım. Şimdi burada santimetre santimetre kare verilmiş. Soru da bunu ne cinsinden istiyor? Ee, nerede yazıyor? Heh, santimetre cinsinden istiyor. Tamam. İlk etapta burası geçtik. Level'ı atladık. Çünkü bir dönüşüm yok. Bunlara bak dikkat çekiyorum. Bu soruda kullanmayacağız. Evet ama sonuçta bir soruda sana bir soruyu anlatmayayım. Bir soruda beş bilgi vereyim ki beş bin soru çözebilecek hale gel. <laughs> Dolayısıyla da ne yapıyorsun? Birime dikkat ediyorsun. Bir, bu litre olur, metre olur fark etmez. Yani dönüşüm var mı yok mu? Bakın. Onun dışında şimdi gençler ikinci bilgimiz şu. Küp neydi? Altı yüzü olan aslında altı tane kareden oluşan bir cisimdi. Tamam, küpümüz bu. Her bir tarafı kare. Eş karelerden oluşuyor. Dolayısıyla bu arkadaşın alanı yüz altmış dokuz, az önce bulduk on üç diye. O zaman bu kenarı da on üçtür. Yani bunun yerden yüksekliği öncelikle ilk etapta ne diyoruz? on üç santimetre bizim cebe düştü. Bu güzel. Bunu herkes yapar. Hocam az önce yaptık zaten. Esas mevzu elli beşte patlıyor. Şimdi burada elli beşi evet şunu diyebilirsiniz. E hocam biz bunun da bir kenarını kök elli beş vasıtasıyla bulabiliriz diyebilirsiniz. Ama ve lakin burada bizden tam olarak istemiyor o kök elli beşi. Çünkü zaten şıklara baktığımızda bir aralık var. Aralık varsa şıklarda bu sorunun bir yaklaşık değer sorusu olduğunu anlıyoruz. Ve diyoruz ki la kardeş, la kökü yirmi elli beş. Sen diyoruz yaklaşık desin ya. Hadi bize bir çıtlat bir şeyler at ortaya, şenlenelim diyorsun. Dolayısıyla da hemen ne düşünüyorduk? elli beşten önce düşük.
Dışarıya fırtlayan sayı. Yani o ilk soruda söylediğim ezberlediğimiz sayılar. Kim vardı? Kök kırk dokuz dışarıya yedi diye fırtlar ve üstünde de kök altmış dört var, dışarıya sekiz diye fırtlar. Al sana bir taktik daha. Bunların bir tanesini bulduysan yeter. Çünkü zaten birini yedi bulduysan diğeri sekiz çıkacak. Birini atıyorum yirmi iki bulursun. Uğraşma diye sana bak. Sınavda bak sana zaman kazandırdım. Ulan size neler kazandırıyoruz be. Bunları at cebe. <laughs> Dolayısıyla yine durduk yere parladım. yedi ile sekiz arasında dedim. Şimdi diyorum ki ya bu on üç santime ben şurası yedi ile sekiz arasında. Ya yedi olsa mesela yedi eklesem ne olacak? yirmi. Ama sekiz eklesem ne olacak? yirmi bir. O zaman bunun toplam uzunluğu yirmi ile yirmi bir arasında diyor ve seni ödeve gönderiyorum. Bu sefer double double. Test on beş soru dördü yapıyorsun. Test on altı soru iki de yine aynı e, benzerlikte. Dolayısıyla onları da şöyle güzel güzel tokatlayın, çizin, karalayın. Bak ben bu kitabı böyle ilk aldığınızda çok güzel geliyor ya, böyle o mis gibi böyle arada açıyorsun şöyle serinliyorsun falan. Bu kitap sene sonunda böyle paramparça olması lazım. Tam parça pinçik olması. Her tarafı böyle yıpranmış, böyle sürekli ele alınmış bırakılmış, alınmış bırakılmış. O yıpranmışlığı hepinizden görmek istiyorum. Tamam mı? Kitap bitecek. O zaman ne diyoruz? Soru üç. Şimdi biraz vitesi dörde beşe takacağız. Tamam, bu soru acayip bir soru. Üçüncü soruyla beraber video bambaşka bir hale bürünüyor. Haberiniz olsun. Tansiyon çıkartacak bir soru. Bir kenarının uzunluğu A olan karenin köşegen uzunluğu A kök ikidir. Bak sana bilgiyle gelmiş. Tamam, ne olursan ol bana gel dedik ve bu da bilgiyle geldi. Neymiş? Bir kenar, karenin, karenin bir kenarı neyse diyor ki zaten ikisi de aynıdır ya. İşte o karenin diyor köşegeni o karenin o bir kenar uzunluğunun kök iki katıdır ha diyor bak. Bilgiyi çaktı sana. Karelerin köşegen uzunlukları sırasıyla üç kök altı altı kök üç verilmiş. Şimdi iki tane başka kare verdi. Buna göre alanları toplamını bul diyor. Şimdi diyorum ki la bana alan sormuş. Sondan başa gideceğim. Bana alan sormuş. Benim karenin alanını bulabilmek için bir şeye ihtiyacım var. O da kenar uzunluğu. O zaman hemen çıkıyorum bu arkadaşlara diyorum ki kardeş sizin kenar uzunluklarınız ne ola ki? Düşünüyorum. Diyorum ki ya burası mesela A olsa, A olsa, oğlum soru söylemiş zaten burası A kök iki olacak. He, kök iki katı olacak. O zaman hemen benim e, cingöz e, gözlerim fal taşı gibi açılıyor. Diyorum ki o zaman madem kök iki katını alınca cevap üç kök altı çıkıyor. Oğlum o zaman ben üç kök altıyı kök ikiye bölerim diyorum. Ve buradan kenar uzunluğunu bulurum diyorum. Yani üç kök otuz altı yazdık lan. üç kök otuz altı beni andı. <laughs> üç kök altıyı kök ikiye böleceğim. İşte bu kadar. Tamam. Ha bu bölmeyi de nasıl yaparız? Mis gibi yaparız. Kalemimin üfledim ucunu ve başlıyorum. Bir kere bölmede neydi? Köksüzle köksüz. E bir tane köksüz var yani şapkasız bir tane var. O zaman onu yapıştır. üç.
Sonra köklüyle köklüyü bölüyorduk. E, altıyı ikiye bölünür üç ama bunlar şapkalı. Zaten şapkalıyı şapkalıya bölebilirsiniz. Dolayısıyla oradan da ne gelir? üç. Yani kök üç. üç kök üçmüş. Ha, o zaman birinci kardeşimizin bir kenar uzunluğu üç kök üç. Hızımı alamıyor ve bunun hemencicik zıplıyorum alanını bulmaya. Bir kenarını bildiğimiz arkadaşın alanı nasıl bulunur? Bunun karesini alabilirsiniz ya da bir kenarı kendisiyle iki kere de çarpabilirsiniz. Yani a kare. üç kök üç ile üç kök üçü çarpıştırıyorum ve aman da ne göreyim? Çarpma işlemi. Köksüz de köksüz. üç kere üç dokuz. Yapıştırdın. Köklü ile köklü. Kök üç kök üç. Ne diyorduk? Kök uçar sayı kalır. Ya da çivi çiviyi söker. Kök üç ile kök üç birbirini söktürür, üç kalır. Tamam. dokuz kere üçten de ben burada yirmi yediyi alır çekerim çizgimi. Şimdi geliyorum ikinci arkadaşımıza. İkinci arkadaşımız altı kök üç. Mevzuyu anladık artık. altı kök üçü neye böleceğiz? Kök ikiye böleceğiz ki bu arkadaşımızın bir kenar uzunluğunu bulalım. İyi de şimdi hocam burada bölünmez. Ne oldu hocam? Patladın hocam. Patates oldun hocam. Al sana biraz süt serpiştireyim de kumpir ol. Öyle şeyler yok bizde. altı kök üç bölü kök iki ise altı kök üç bölü kök ikidir. Nokta. Bölünmüyorsa bölünmesin. Canı sağ olsun be. Herkes de bölünecek diye bir şey mi var? Şimdi bunun alanını nasıl bulacaksın hoca? Lafı dolandırma, zaman kazanma. Bunun alanını şöyle bulacağım. E bu kenarda yine bunu çarpacağım. Yani ne yapayım? Bizde de yapacak bir şey yok başka. altı kök üç bölü kök iki ile altı kök üç bölü kök ikiyi çarpıyorum. Neticede yine çivi çivi söker muhabbetleri karşıma geliyor. altı kere altı otuz altıyı aldım. Kök üç kök üçten de üç geldi. Bölü kök iki kök ikiden de iki kaldı. Bak burada da tertemizinden bir sadeleştirmem var ki otuz altı ile ikiyi götürdüm on sekiz ve laps on sekiz çarpı üç, hmm, en sevdiğim işler elli dört. İşte iki arkadaşımızın da alanlarını bulduk. Şimdi en zor kısma geliyoruz, toplamaya. Şimdi elli dört ile yirmi yediyi topla demiş. yedi, dört daha on bir, on birin biri elde var bir. <laughs> beş, iki daha yedi, bir de sekiz, seksen bir. Cart diye C şıkkına vurdum. Bu soruyu da çözdüm. Tamam, çünkü ben matematik öğretmeniyim. Bunları çözmek zorundayız. Şimdi sevgili gençler, mevzuyu anladık mı? Eğer anladıysanız buyurunuz test on sekiz soru üç ile sizi baş başa bırakıyorum. Yine mavi taraftayız. Bu soruyu da tokatla, videoya devam et. Hoppadanak geldim o zaman dördüncü soruya. Acayip bir şekilli şukullu soru. Tam da L G S amcaların sevdiği gibi. Ki biz de severiz. Biz de severiz. L G S amca seviyorsa biz de sevmek zorundayız. Şekil birde alanı yetmiş iki santimetre. Aa, bunun dur şimdi bunun alanını vermiş bana hemencicik. At, e, yetmiş iki santimetre C M karemi yazayım. Dönüşüm var mı? Yok. Bak sonunda da santimetre soruyor. En sevdiğim.
Ee, bu bir kareymiş. Tamam. Dört kenarının çeşitli yerlerinden, çeşitli yerlerinden her birinin alanı sekiz santimetre kare olan eş büyüklükte dört adet kare kesilip şekil iki elde ediliyormuş. Ha, şurada kesilen kardeşlerimizin de alanı verilmiş ki sekiz cm kareymiş. Buna göre şekil ikinin çevresi sormuş. Haydi oğlum, vitesi beşe atmıştık, şimdi sekize dokuza mı çıktı? Bu dorseli tır mı bu ya? Neyse, çözeceğiz, yapacak bir şey yok. Şimdi gençler, şekil ikinin çevresi nasıl bulunur? Öncelikle size felsefik bir matematik e, sorusuyla e, yönlendirmek istiyorum. Sizce şekil birin mi çevresi daha uzundur yoksa şekil ikinin mi çevresi daha uzundur, daha fazladır? Tabii ki de şekil ikinin. Neden? Çünkü şekil ikide girintiler çıkıntılar oluşmaya başlamış. Tamam. Bu sebeple şekil iki daha fazladır. Peki şimdi soru şu. Daha fazladır da e, ne kadar fazladır? Ya da bu fazlalığı oluşturan mevzu nedir? Neden fazlalık oluşuyor? Hani dedin ya girinti çıkıntı diye. İşte sana bunu söyleyeceğim şimdi. Normalde şekil ikinin şekil birden farkı, o oluşturulan fark şuradan kaynaklanıyor. Burada içeriye giriyorsunuz ve dışarı çıkıyorsunuz. Bak, iki tane kenar mesela bir şekilden iki. Şimdi diyeceksin ki e hocam bu üçüncüsü, o üçüncüsü zaten bunun çevresinde de olan bir uzunluk. O yüzden mesela ikisinin farkı için onu düşünmeyeceğim. Çünkü bu aslında burası. Anlatabildim mi? Yani bu uzunluk aslında şurası, bu uzunluk burası, bu uzunluk burası, bu uzunluk da burası. Yani aslında şekli tam bir çevrelediğinizde gördüğünüz gibi hepsini dahil ediyoruz aslında. O yüzden şuradaki yat, e, dikey arkadaşları ya da yatayları almayacağım. Tamam. Sadece kimleri alacakmışım? Şurada bak bir, ben onu daha koyu yapayım dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bu sekiz tane girinti, o uzunluklar <clears throat> özür dilerim, şekil birden fazlalığı oluşturacaklar. Tamam mı? Bu sebeple ben önce şekil birin çevresini bulurum. Sonra da o fazlalıkları eklerim. Anlatabildim mi? O zaman gel şekil birin çevresini yapalım. Çevreyi nasıl bulacaktık ya? Alanı vermiş. Kenarı vermiş mi? Vermemiş. Sen bulursun ama. Çevre için ne yapıyordunuz? Kök içerisinde önce alanı yazacağım ve ben buradan bir kenarı bulurum. otuz altı çarpı ikidir bu. otuz altı da dışarıya fırtlar altı kök iki diye. Çevrede neydi? dört tane kenar uzunluğu. Yani dört tane altı kök iki. Hoppadanak buradan bana yirmi dört kök iki geldi. Çarpmayı nasıl yapıyorduk? Köksüz köksüzle. dört kere altı yirmi dört. Bir de kök iki var. Yanına da yazdık.
Şimdi gardınızı alın. Diğer tarafa geçiyorum. Burayı nasıl bulacaksın hocam? Şimdi bak buranın da alanı ki hepsi eşmiş zaten sekizmiş. O zaman kök içerisinde alanı yazdığımda karşıma ne gelecek? Bir kenar uzunluğu. Yani iki kök iki. O zaman bu hani sekiz tane dediğim o fazlalık her biri iki kök iki. iki kök ikiymiş. Dolayısıyla Ç iki diyorum, tamam mı? Ee, Ç iki şöyle, birinciyi yazıyorsunuz şekil birin çevresi artı, dedik ya fazlalık var sekiz tane. Şimdi onu yazıyorum. sekiz tane iki kök iki diyorum. Geçmişler olsun. Burasını çarptığımızda köksüz köksüz sekiz kere iki on altı kök iki. Buradan da yirmi dört kök iki geldi. E artık bundan sonrası toplaşmaya kalıyor. Ki toplamada kuralımız neydi? Kök içleri aynı olmak zorundaydı. Kök iki kök iki değil mi? Bunlara elma filan diyorduk. Elma, portakal. Şimdi çok güzel çizdiğim için yine çizip gözlerinizi kanatmak istemiyorum. <laughs> O yüzden bunları elma gibi hayal edin. yirmi dört tane elma, on altı tane daha elma eder bana kırk tane elma. Ama kök iki. Oğlum o kadar elma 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 diyoruz. Bir Apple'dan bir sponsor, bir şey, bir anlaşma, işbirliği gelmiyor ya. Tabletim kırıldı döküldü diyorum ya. Ey Apple. <laughs> Apple ne ya? Apple mı? Neyse, ne, neyse söyleyemiyoruz bile daha. Marka gelir mi oğlum? <laughs> Dördüncü soruyu da tokatladım. Seni şimdi nereye götürüyorum? Test yirmi soru altıya hoppadanak ulaşıyorsunuz. Tokatlıyorsunuz. İçinden geçiyorsunuz. Sıra sende çünkü. Ondan sonra da geliyorsun laps diye sonuncu soruya. Yani Efso'ya. Bak bu soru şu kitabın mesela Efso tarafında. Tamam, direkt aldım. Efso'yu benzetemem çünkü. Efso bizim canımız ciğerimiz. Hiç kimselere benzemez. Bu yüzden bunun referans sorusunu yazamam. Tamam. Soruları görün diye ağırlığını direkt aldım. Şimdi aşağıda iki sayı doğrusu arasına yerleştirilmiş A B C D karesi gösteriliyor. Bu bana çok güzel bir bilgi verdi şu an. Nedir? Elimde bir kare varmış. Yani şu içerideki arkadaş bir kareymiş. Ne demek istiyor yani? Diyor ki dört tane kenara eşit. Muazzam bilgi. Sayı doğrusunda A noktası iki virgül seksen dokuz ama köklü. C noktasında eksi dört kırk bir diye vermiş. A B C D karesinin alanını da bir yirmi bir vermiş. İyice yani sizi zıvanadan çıkartıyor. Şu an sinir uçlarımıza dokunan bir soru bu. Bundan sonra da B ve D noktalarına karşı gelen sayıların toplamı kaçtır diyor. Bu soruyu yazan en ö, hoca en son delirdi, YouTube kanalı açtı. Adı Partikül Matematik. Şimdi sevgili gençler, burada alayı ondalık köklü sayılar. Peki biz ondalık köklüleri ne yapıyorduk? Şimdi önce A noktasını gelin birlikte bulalım.
A noktası şöyle cart diye açtım. Kök içerisinde iki virgül seksen dokuz. Bu kardeşimizi ne yapıyorduk? Ondalık biliyorsun tiksindiğimiz bir sayı grubuydu. Bir iğreti geliyor ya. Gördükçe kusan, midesi bulanan sekiz yüz tane arkadaşın ismini sayarım şurada yani. Tamam, biri de benim. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Hemen bunu kesir haline çeviriyoruz. iki yüz seksen dokuz bölü virgülden sonra iki tane var. Dolayısıyla iki sıfırlı bir, yani iki yüz seksen dokuz bölü yüzümü yazdım. Bunu da fırtlatalım dışarıya. iki yüz seksen dokuz ezberlediğimiz arkadaşlardan ilk soruda biliyorsun. on yedi diye çıkar. yüzü de on diye atarım. E buradan da bunun bir virgül yedi olduğunu artık söyleyebiliriz. Demek ki A noktası bir virgül yediymiş. Bak bu iki tane farklı sayı doğrusu. Yani üstteki orası pozitif, C şimdi nasıl negatif çıkacak hocam demeyin. O farklı, bu farklı. Bizde her şey farklı. Tamam. A noktasını buldum. Hadi gel C'yi de bulalım. Şimdi C noktasında demiş ki eksi demiş. Eksisi önemli değil. En son yazarız zaten. dört virgül kırk bir. Yine bir ürperti, bir şeker tansiyon fırlaması oluştu. Çünkü ondalık. Hemen ne yapıyorsun? Kesir haline yazıyorsun. dört yüz kırk bir bölü yüz. dört yüz kırk bir belki ezberinizin dışında kalmış olabilir ama bu da yirmi birin karesidir. Hemen yirmiye kadar ezberletti hoca. Hocam ben yirmi biri ezberleyin demediniz ki. Onu da sen buluver. E, ezberleyiver canım. yirmi, hoca yirmi dersen yirmi üç tane ezberle. Burası da on. Dolayısıyla bu da iki virgül bir olarak fırtladı. C bölgesi, C noktası içinde iki virgül iki virgül bir oğlum, iki virgül iki niye yazıyorsun? iki virgül bir yazıyor ama çözemiyor. Şimdi bir bilgi daha var. Allah'ım her şeyi de ben vermişim. Sen ne bulacaksın sen? Sen ne bulacaksın? A B C'de karesinin alanı verilmiş. Ha oğlum burada daha ne vereyim sana ya? Alan verildiyse hemen kök içine yazacaksın ki bir kenar uzunluğunu bul. Dolayısıyla bir yirmi biri yazıyorum içeriye. Hemen buna da bir operasyon çekiyoruz. yüz yirmi bir bölü yüz. yüz yirmi bir ezberlediğimiz arkadaşlarımızdan biri on bir ve on. Yani neymiş? Bir kenar uzunluğu bir virgül birmiş. Bu arada C'nin eksisini unuttum sanmayın. <laughs> Şu an altı yüz kişi klavyede hazır bekliyordu. Ben biliyorum ya, sizin ciğerinizi okuyorum ben. Hoca eksiği koymadı, yanlış çözdü, bilmiyor bu falan. Oğlum beni arada bak böyle kızdırıyorsunuz, yükseltiyorsunuz. Şimdi gelelim diğer arkadaşları bulmaya. Kimi? B ve D'yi. B'den başlayalım, pozitif taraf. Şimdi bu bir nokta yedi noktası. Onun üstüne ne ekleyeceğiz? E, kenar uzunluğunu, yani bir virgül biri ekleyeceğiz. bir virgül yediye bir virgül bir eklersek olur bize iki virgül sekiz. O zaman B noktasını iki virgül sekiz buldum ve şöyle de gösterdim. Gelelim C'ye. Bak şimdi C'de eksilik var ve sol tarafa gidiyoruz. Bu bir sayı doğrusu. Sola gittikçe azalacak. O zaman burada da iki virgül birden yine bir virgül biri çıkartacağız. İkisi de eksili gibi olacak. Yani şöyle bir şey olacak. Ee, yan yana yazayım, daha belki anlarız. Daha rahat anlarız. iki eksi iki virgül bir Ve sola gideceğimiz için çıkarma bir virgül bir, yani kenar uzunluğunu şurayı çıkartıyorum. Yani ikisinin de başında eksi var. Aslında toplanacak ikisi de ve toplam düşman sayısını bulacağız. Öyle düşünün. iki virgül bir, bir virgül bir, üç virgül iki. Geriye gittiğimiz için yani şurası D noktası eksi üç virgül iki olacak. Ve soru bitti. Artık bu ikisini topla demiş. Yani yapacağınız şey şu. Şöyle sağ altta çizittirip gösterelim. Eksi üç virgül iki artı iki virgül sekiz. Bunu para gibi düşün, tamam mı? Bazen ben bütün öğrencilerde bu çalışıyor. Hocam bunu çözemiyoruz. Nasıl yapacağız? Ondalık toplama bilmem ne. Diyorum ki para gibi düşün. üç lira yirmi kuruş, iki virgül seksen. Hani iki lira seksen kuruş. Adam üç saniyede çözüveriyor ya. Oğlum hep benim söylemem mi lazım? Yani L G S'ye giriyorsun işte. Girdin, tüm sayıları para gibi düşün o zaman. Ne diyeyim yani? Bu kadar da motive olmayın bu konuda. Şimdi eksi daha büyük. Fark ettin değil mi? Dolayısıyla cevap eksi çıkacak. Ee, ve sıfır virgül dört olacak. Zaten eksili de bir tane şık koyup sizi de düşünmüşüz. Bak böyle de inceliklerimiz var. Nezaket çerçevesi içinde yazıyoruz soruları. Bazı sorularda çirkinleştiğimiz, çirkefleştiğimiz doğrudur dedim ve bitirdim. Evet sevgili gençler, bu dersin ödevi alıyorsun. Önden arkadan kareköklü ifadeleri tokatlıyorsunuz, tamam mı? Ne var ne yoksa silip süpürün. Test mest bana tek tek vermeyin, okuyamıyorum, yakın gözlüğüm yok. <laughs> Dolayısıyla da ödevi yapan kazanır, tamam mı? Homework bizim biliyorsun. L G S matematiksiz, matematik ödevsiz olmaz. Homework olmazsa biz ilerleyemeyiz. Bu dolayısıyla onu da yapıyorsunuz ve böylece de kampın sonuna geliyorum. Belki bir bonus sıkıştırırız. Belki, tamam. Şartlar uygunlaşırsa N Ş A'da normal şartlar altında bir video daha gelebilir. Diyorum ve bitiriyorum sevgili L G S can-, canavarları. Canlar. Çalışıyoruz değil mi? Bak ara tatili, bu kampı lütfen iyi değerlendirin. Yani siz kamp senin için, yani ara kamp, tamam mı? Kasım tatili diye bir şey yok. Kasım kampı diye bir şey var. Hatta efsane Kasım kampı var. Tamam. Evet, inşallah e, verimli geçmiştir. E, azıcık buzcuk da olsa bir şeyler size ekleyebildiysek, katabildiysek ne mutlu bize diyorum ki bu bizim e, en büyük motivasyonumuz. Yani sizlerden gelen hocam çok iyi anladım, işte e, okulda anlamamıştım, burada şıp diye anladım, sen ne yapıyorsun, değnekle sihir mihir bir şey mi yapıyorsun, Harry Potter mısın sen, nesin falan, bu tarz yorumlarla biz motive oluyoruz. Çünkü bir şey aktarınca karşılığını görmek gerçekten çok bir, bir öğretmen için çok muazzam bir duygu. İnşallah sizler de öyle yaşıyorsunuzdur diyorum. Sizleri ödevle, homeworklerinizle baş başa bırakıyorum ve diyorum ki bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.